Tüm demiryolu projelerimizi tamamladığımızda hızlı tren hizmeti alan il sayımızı 52'ye çıkartacağız.
AK Parti hükümetiyle ulaşımda çağ atlandı. Yarın Ankara-Sivas arası hızlı tren hattının açılışı yapılacak. Türkiye yüksek hızlı tren teknolojisiyle 2009 yılında Ankara-Eskişehir hattının işletmeye alınmasıyla tanıştı. Daha sonra bu hattı 2011 yılında Ankara-Konya, 2013 yılında Eskişehir-Konya, 2014 yılında Ankara-İstanbul ve Konya-İstanbul hatlarının devreye alınması takip etti. Son olarak 2022 yılı Ocak ayında Konya-Karaman hattı da hizmete sunuldu. Ankara ile Sivas arasında demiryoluyla 12 saat olan seyahat süresi 2 saate inecek. Zamandan büyük ölçüde tasarruf edilecek olan Ankara-Sivas hızlı tren hattı da yarın hizmete açılacak.
2053 vizyonumuz çerçevesinde hızlı tren hattımızı 13.400 kilometreye, toplam demiryolu ağımızı ise 28.600 kilometreye ulaştırmayı hedefledik ve planladık.
3 ili doğrudan ilgilendiren Ankara-Sivas hızlı tren hattı, Kırıkkale, Yozgat ve Sivas'taki 1,4 milyon vatandaşı konforlu ekonomik seyahat imkanına kavuşturacak.
Bizim için durmak yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi dünyanın lider ekonomileri arasında hak ettiği yere yerleştirecek. Türkiye'ye ulaştırma ve iletişim alanında çağ atlatan nice dev eserlere imza atmaya devam edeceğiz.